Merhaba futbol severler. Bugün 20 Şubat 2025 tarihinde oynanan UEFA Avrupa Ligi Son 16 Play-Off Turu rövanş maçlarının sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Anderlecht 2-2 Fenerbahçe, toplamda 2-5. Fenerbahçe deplasmanda Belçika temsilcisi Anderlecht ile 2-2 berabere kalarak toplamda 5-2'lik skorla son 16 turuna yükseldi. Maç, taraftarların neden olduğu olaylar nedeniyle 20 dakika durakladı. Ancak Fenerbahçe üstünlüğünü koruyarak tur atlamayı başardı. Galatasaray 2-2 AZ Alkmaar, toplamda 3-6. Galatasaray, evinde Hollanda ekibi AZ Alkmaar ile 2-2 berabere kaldı. İlk maçta alınan 4-1'lik mağlubiyetin ardından toplamda 6-3'lük skorla Avrupa'ya veda etti. Ajax 1-2, Union Saint-Gilloise toplamda 3-2. Hollanda temsilcisi Ajax, Belçika ekibi Union Saint-Gilloise'yi uzatma dakikalarında bulduğu penaltı golüyle 2-1 mağlup etti ve toplamda 3-2'lik skorla tur atladı. Real Sociedad 5-2 Midtjylland, toplamda 7-3. İspanyol ekibi Real Sociedad, Danimarka temsilcisi Midtjylland'ı 5-2 yenerek toplamda 7-3'lük skorla rahat bir şekilde son 16 turuna yükseldi. Roma 3-2 Porto, toplamda 4-3. İtalyan temsilcisi Roma, evinde Portekiz ekibi Porto'yu 3-2 mağlup etti. Paulo Dybala'nın iki golle yıldızlaştığı maçın ardından Roma, toplamda 4-3'lük skorla adını bir üst tura yazdırdı. Victoria Pilsen 3-0 Ferencvaros, toplamda 3-1. Çekya ekibi Victoria Plzen, Macaristan temsilcisi Ferencvaros'u 3-0 yenerek toplamda 3-1'lik skorla tur atladı. Steaua Bükreş 2-0 PAOK, toplamda 4-1. Romanya temsilcisi Steaua Bükreş, Yunan ekibi PAOK'u 2-0 mağlup ederek toplamda 4-1'lik skorla son 16 turuna yükseldi. Bodø Glimt 5-2 Twente, toplamda 6-4. Norveç ekibi Bodø Glimt, Hollanda temsilcisi Twente'yi normal süresi 5-2 biten maçta toplamda 6-4'lük sonuç ile rahat bir galibiyet aldı. Son 16 turuna yükselen takımları tebrik ediyor, bir sonraki turda başarılar diliyorum, futbol dolu günler dilerim.